Yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir süredir yoktuk buralarda. Bunun birkaç sebebi var. Ee, buraları zaten daha önce gezmiştik. Kötü bir şey yok. Her şey yolunda, merak etmeyin. Ee, sürpriz var ama başlıkta gördünüz. <laughs>
<laughs> Şu anda Mersin Taşucu'ndayız. Kıbrıs'a geçeceğiz. Karavanla Kıbrıs'a geçerken e, neler yapmak gerekiyor? Adım adım bu videoda başımıza gelenleri hem anlatacağız hem de Kıbrıs'a bizim gibi karavanla geçmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışacağız. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Kıbrıs.
Kıbrıs. Sonunda feribotun içindeyiz, karavandayız.
Şöyle kağıt pasaportun üstüne yeni bir giriş damgası vurdular. O tahliye edilecekmiş. Ondan sonra bizi alacaklarmış. Bakalım.
Alışverişimizi yapıp karavanımıza geri döndük. Şimdi e, aslında benim teyzem Kıbrıs'ta yaşıyor ve söylediğine göre Kıbrıs'ta her şeyi bulabiliyor musunuz? O da kırk yedi gigabayt interneti yedi yüz T L'ye aldı.
Kıbrıs'a gitmek için iki farklı e, gemi firması var. Bu arada bizim herhangi bir sponsorumuz, bir şeyimiz, işbirliğimiz gibi bir durumumuz yok. İkisinin arasındaki e, bir şu ana kadar bildiğimiz tek fark fiyat farkı. E, güncel fiyatı söylüyorum. Gelmeden önce fiyatları internet sitesinden bakabilir veya arayıp e, daha net bilgi alabilirsiniz. Bir Akgünler var, bir Filo Denizcilik var. Biz gidiş için Akgünler'e, dönüşte de Filo'yla dönmeyi düşünüyoruz. İkisini de test etmek için. Güncel fiyatımız kaç paraydı Yeşim?
on iki bin altı yüz seksen bir.
Bravo. <laughs> on iki bin altı yüz seksen bir lira ee, şu anda iki kişi ve e, altı sekiz metre aralığında geçen bir karavanın fiyatı. E, şu bilgileri söyleyeyim. Ekstra motorunuz varsa artı ücret, e, bir evcil hayvanınız varsa mutlaka pasaportu olmak zorunda. Çünkü ona da bilet kesiyor olacaklar.
<laughs> Şimdi biletlerinizi aldıktan sonra Akgünler diyor ki e, gideceğiniz gün tekrar check-in yapmak için ofise gelmelisiniz diyor. Aklınızda bulunsun. E, saat gece on bir buçukta feribota bineceğiz. Şu anda saat sabah on iki. Check-inlerimizi yaptırdık. Şöyle biletlerimizi verdiler. Üç tane biletimiz var. Bir tanesi karavanın, bir tanesi free bir şekilde şoförün, bir tanesi de yolcu olarak benim. Aynı zamanda iki tane pasaportsuz çıkış pulu verdiler bize. Şöyle göstereyim. Bunları seyahatimiz boyunca kaybetmeyeceğiz. Çünkü çıkarken de tekrardan bu çıkış kısmına damga vurulacağını söylediler.
Heyecanlıyız. Akşamı bekliyoruz. Şimdi bir alışveriş yapmamız lazım. Çünkü Kıbrıs biraz pahalı. Oraya gidince zaten bunlardan da bahsedeceğiz. Ee, karavanımıza güzel bir erzak alışverişi yapacağız şimdi. <laughs>
Sen seç.
Alışverişimizi yapıp karavanımıza geri döndük. Şimdi e, aslında benim teyzem Kıbrıs'ta yaşıyor ve söylediğine göre Kıbrıs'ta her şeyi bulabiliyor musunuz? Ama pahalı. Çünkü her şey Türkiye'den Kıbrıs'a gidiyor. E, en pahalı şeylerden biri de su problemi yüzünden sebze ve meyve. E, su problemi demişken karavanın deposunu, yani e, temiz su tankını fullledik şu anda. Kirli su tankımız da tamamen boş. Çünkü Kıbrıs'ta su sorunu var diye biliyoruz. Suyu nereden alabiliriz? E, onu da tam olarak kestiremedik. Ama gittiğimizde mutlaka kendimize işte mezarlıktır, camidir, bazı işte e, petrol ofisleridir gibi yerler şu anda düşünmeye başladık. Çünkü biz bir ay kalacağız. Bugün yirmi sekiz Ocak. yirmi sekiz Ocak muhtemelen yirmi sekiz Şubat'a kadar kalacağız. Bir ay gibi bir süre belirledik. Bu biraz daha erken ya da geç de olabilir. Ee, genelde aldığımız ürünler e, sandviç yapabilelim diye hazır e, böyle e, sandviç ekmekleri, işte sandviç malzemeleri falan almayı tercih ettik. Çünkü çok az bulaşık çıkartmak istiyorum. Genelde hani böyle pratik, hızlı, az bulaşık çıkartan yemekleri tercih edeceğiz. Onluk su bulamamışsın.
Evet, Taşucu'nda onluk yok. Sadece yazın geliyor.
Hadi ya.
Evet.
Evet, şimdi e, Taşucu Seka Liman'a gidiyoruz. Çünkü kalkışımız Taşucu Liman'dan değil, Seka Limanı'ndan olacak. Taşucu merkeze de yaklaşık bir nokta yedi kilometre dört dakikalık mesafemiz var. Heyecanlıyız.
<laughs> Yani çok erken gidiyoruz hani şu an bir şey yok da.
Heyecanlandık. Şimdi heyecanlanmaya başladık. Evet. Evet, çok erken gidiyoruz çünkü hani e, nereden kalkacak, neler yapmamız, yapmamız gerekiyor onları da sorup öğreniriz diye biraz erken gitmeye karar verdik. Aslında gemi on bir buçukta hareket edecek. Yani on bir buçukta kalkış saatimiz olarak gözüküyor. Bu kapıdan giriş yapacakmışız. Biletlerimizi gösterdik. Heyecanlısınız, erken gelmişsiniz dediler. <laughs>
Sağa dönün.
Bu arada tüm yolcu, e, ve araçları saat sekizden sonra alıyorlarmış.
Ardından sağa dönün.
Saat sekize kadar şimdi burada oyalanacağız, vakit geçireceğiz. Belki dinleneceğiz çünkü, e, biraz sallantılı oluyormuş gemi.
Sağa dönün.
Belki uyuruz, dinleniriz. Bakalım. <laughs> Kapı girişindeyiz. Kimliklerimiz kontrol edildi. Karavanın arka tarafını açtık. <laughs> Karavanın arka tarafını gösterdik. Gördükleri en temiz karavan bizim karavanmış.
Öyle dedi, biz de iltifat aldık.
Öyle dedi. Evet, şimdi bekliyoruz.
Bir şeyimiz yapılmamış dedi, ne olduğunu bilmiyorum.
Talebimiz gönderilmemiş dedi. Onu bekliyoruz.
Check-in yaptırdık biz.
Check-inlerimiz yapıldı sabah. Bakalım. Evet, kapıdan geçtik. Şu kantara girmeyeceğiz. Yeşil ışın olduğu yer kantar dedi. Biz kantara girmiyoruz. O tırlar için herhalde. Biz şimdi buradan donacağız. Beyaz binanın bayrağın olduğu beyaz bina şurası. Oraya kadar gideceğiz. Sanırım gemimiz de gelmiş. Evet. Binanın önüne doğru gidiyoruz.
Siyah kapı dediği bu galiba.
Evet, siyah kapı da bu.
Biraz ilerleme kat ettik. Limanın içine kadar girmiş bulunuyoruz an itibariyle. Ee, güvenliklerin söylediğine göre önce diğer firma muhtemelen Kıbrıs'tan geliyor. O tahliye edilecekmiş. Ondan sonra bizi alacaklarmış. Bakalım on bir buçuktaydı normalde hareket saatimiz. Kaçta kalkacağız? Bunları da söyleriz. Ee, şunları ekleyeyim. Son dakika aklımıza gelen bir vergi olayımız vardı, aracın vergisi. Malum vergi borcunuz varsa aracı sınırdan çıkartamıyorsunuz. Ee, son tarih otuz bir <laughs> Ocak'tı. Çıkabiliyorduk ama girerken sıkıntı olur, ne olur ne olmaz diye vergimizi ödedik. Senin aklına gelen bir şey var mı?
E, internetimizi dondurduk.
Heh, şöyle de bir şey yaptık. Ee, biz malum işte taşınabilir, gittiğimiz yerlerde kullanabilelim diye bir internet kullanıyoruz. Ee, ücreti de kaç para olmuştu?
bin beş yüz.
bin beş yüz lira gibi bir rakam oldu. O yüzden internetimizi doldurduk. Onu kullanacağım, ona vereceğimiz parayla en azından Kıbrıs'a hat çıkartırız, onun internetini kullanırız diye düşündük. Sizin de aklınızda bulunsun, eğer böyle bir gezen internetiniz varsa Kıbrıs'ta kullanamıyormuşsunuz. Ee, onun yüz kırk liraya otuz günlük dondurduk biz. Dondurmak için bile bir bedel ödüyorsunuz ama yine de her halükarda kar yani.
Evet.
Öyle düşündük. Bilgiler devam edecek. Çok heyecanlıyız.
Aa, bir de son olarak ben galiba seninle beraber giremiyorum. E, az önce dediği gibi Tunç'un güvenliktekilerle konuştuk. Ne yapmamız gerekiyor şimdi diye. Aracı dedi içeri soktuktan sonra kendini kimliklerinizi onaylatmak için kişi girişlerinizi yapmanız gerekiyor dediler. Sonra Tunç araca geri dönecekmiş ama ben yolcu passenger girişinden girmem gerekiyormuş. Yani ayrı ayrı giriş yapacakmışız. Bakalım onları da çekebilirsek çekeceğiz. Şu an bekliyoruz. Bekleme aşamasındayız.
E, bekleyişimiz yaklaşık iki iki buçuk saat falan sürecekmiş. O yüzden biz de dedik ki bir kahve içelim. Bu arada e, burada bir hemen kafeterya da var. Kafeteryayı da kullanabilirsiniz. Biz karavanla seyahat etmenin artılarını yaşıyoruz şu anda. Bakalım. Heyecanlı bir bekleyiş. Yeni bir seyahat. Yenilikler güzel oluyor ya. İnsanı böyle heyecanlandırıyor, mutlu ediyor. Yanıma bol bol karton bardak, böyle e, plastik çatal bıçak aldım. Normalde asla kullanmam. Ama dediğim gibi Kıbrıs'ta çok az bulaşık çıkartmak istiyorum. Bu sebeple de her şeyi kullan at, işte hazır yemekler, tostlar o şekilde atlatacağız gibi gözüküyor. Bu arada çok güzel bir şey oldu. Instagram'dan bir fotoğraf attık. Kıbrıs biletlerimizi paylaştık. Bir sürü güzel mesajlar geldi sizlerden. Kıbrıs'ta olan çok arkadaşımız, eşimiz, dostumuz varmış. Bizi tanıyan, sevenler varmış. Bize de e, su konusunda yardımcı olabileceklerini, bir ihtiyacımız olabilirse mutlaka iletişime geçebileceklerini söylediler. Numaralarını attılar. Mutlaka Kıbrıs'ta e, görüşebileceğim kadar insanlarla, herkesle buluşmayı hedefliyorum açıkçası. Hani sadece Kıbrıs'ı gezmek değil, böyle aynı zamanda bizi takip eden takipçilerimizle de, yani takipçi de demek istemiyorum, dostlarımızla da buluşmak istiyorum açıkçası. Şimdiden mutlu oldum. Böyle hafif bir gerginliğim vardı, o gerginliğimizi atıyoruz. Dedikleri gibi oldu. Tuncu karavanla tek başına kapıdan içeri geçirdiler. Ee, ben yolcu girişine geldim. Burada da e, çıkış kısmına, yani şu seyahat boyunca yanınızda taşıyın denilen kısma damga vuruldu. Çıkış tarihim e, buraya damgalandı. Bir de tekrardan Türkiye'ye dönerken damgalanacağı için bu kağıdı mutlaka yanımızda taşıyacağız ve kaybetmeyeceğiz. Şimdi ne zaman Tunç'un tekrar yanına gidebilirim bilmiyorum. E, onu sorup danışacağım. Ben yolcu girişinden geçtim. Tunç karavanda. <laughs> O da geliyor. <laughs> Buluşacağız, tekrar kavuşuyoruz galiba. Karavanımız şurada.
Kıbrıs kokusu geliyor da. Bir Kıbrıs kokusu geldi şu an bana. Ee, gayet güzel ilerliyoruz. Şu ana kadar hiçbir zorluk, böyle e, acaba ne yapacağım diye bir şaşıracak durum yok. Kapıya geldik. Orada bir sıra bekledik. Sonra buradaki kapı açıldı, gümrük kapısı. Bizi içeri aldılar. Yeşim yolcu kapısından gitti. Ben araçla girdim. Ben aracı <laughs> park edene kadar Yeşim geliyordu zaten. Ee, sonra önce bir polis kontrol noktasından geçiliyor. Şuraya bir mühür basıyorlar. Telefon çalıyor bu arada.
Şuraya bir mühür basıyorlar bugünün e, tarihiyle birlikte. Ondan sonra kameraya bir bakış atıyoruz. Yeni çipli kimlik kartımızla giriş yapıyoruz. Sonra bir araç, araç kayıt e, şeyi var. Sırası var.
Bölümü.
Ona girdik. Orada da yeni bir mühür aldık. Bu kendi biletine mühür basıyor. Şu ana kadar böyle. Şu an iki tane var. Filo da burada. Akgünler de burada. Muhtemelen önce filo alınacak diye düşünüyorum. Öyle dediler. Biz de böyle arkaya bir yere aldılar. Bekliyoruz saatimizi. Artık on bir buçuk dediler ama on ikide mi kalkar, birde mi kalkar, ikide mi kalkar? Bakacağız. Bekleyişimiz devam ediyor.
Hem şu üst kattaki rampadan çıkıyorlar hem de şu aşağıda bir çıkış daha var. Oradan da çıkış yapıyorlar. Ama zor bir yol.
Gidiyorsun.
<laughs> Hadi bakalım. İyi, biz o rampadan çıkmadık. Filodakiler o rampadan çıkıyor. Biz nasıl gideceğiz bakalım. Şimdi biletlerimizin yarısını kopartıp aldılar. Şöyle diğer yabancı karavanın arkasına doğru geçtik. Burada asansör sistemi var diye biliyorum. Değil mi Tuncum? Asansörle yukarı çıkacağız şimdi.
Şuradan, şu rampadan uçup fırlıyoruz.
<laughs> Yok canım.
Şurada bir rampa var ya. <laughs> İnşallah.
Yalnız e, filoda o rampayı çıkmak zorundalar. Yani tırlar, arabaların tamamı o rampayla çıkıyor. Fakat e, biz öyle bir rampa çıkmadık, dümdüz alt kısımdan içeri girdik. Önümüzde bir tane de yabancı karavan var. Önde bir asansör sistemi var.
Gel diyor.
Gel dedi. Biz de o asansöre doğru gidiyoruz şimdi.
Eyvallah.
Yaklaş bebeğim. <laughs> Bakalım şimdi. Hop, çıkıyoruz yukarı. <laughs>
Gerçekten bir yapboz edasında <laughs> feribotun içini dolduruyorlar. Hani böyle bir puzzle tamamlanır ya. Tamamen öyle görünüyor. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şöyle içeride geziyorum. Etrafı keşfedeyim dedim. Size de biraz anlatayım. Bu arada kalkış saatimiz on bir buçuktu ya. Saat şu an on iki buçuk. Ve hala yüklenmeye devam ediyor gemi. Şöyle kimseyi rahatsız etmeyeyim dedim. Şöyle salonlar var, lavabolar var. Şu tarafta bir kafeterya var. Burada film gösterimi. Zaman geçsin diye. Bu salon boş.
Sonunda feribotun içindeyiz, karavandayız. E, Tunç sağ olsun bize neler aldın? Tost almış. <laughs> Bir de çay almış. Çay bu arada çay ücretsiz, çay bedava.
Çay ücretsiz. Aynen, çay ücretsiz. Tost yüz lira.
Tost yüz lira. Ben de karavanda yapardım da şu an artık hani böyle hem heyecan hem böyle stres. Birazcık böyle onun yorgunluğu da vardı gerçi.
Evet.
Çok iyi oldu işte biz de aldık.
Şimdi kendi içimizde şeyi konuşuyorduk, hani bu feribot nasıl olacak falan diye. Hani Türkiye'de adalara giderken falan hani feribota bindik.
Hı hı.
Ama ee, mesela daha zorlu feribotları söyleyeyim. Pülümür'e geçtiğimiz feribotu hatırla, askeri çıkartma gemisi gibi.
Vurana kadar gel diyordu ya.
Hmm.
Hani mesela
Pülümür değildi o. Tunceli'de şeye geçtiğimiz.
Tunceli'ye geçerken.
Aynen Tunceli'ye geçtiğimiz.
Aynen, hani onlar daha zor aslında.
Evet. Daha küçük feribotlardı.
Hani çok hiç zorluk çekmedik. Gayet rahat rahat park etmemize yardımcı oldular. Yerleştik ama dediğim gibi boşluk bırakmadan çok neredeyse sıfıra sıfır özellikle tırları park ettiriyorlar.
Fark ediyor. Ba- balık istifi gibiyiz biraz.
Aynen. Karavanı zor buldum. Labirent gibi. <laughs>
Bir de e, şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi e, saat on ikiyi on geçe feribota giriş yaptık. Normalde on bir buçuk diyordu ama on ikiyi on geçe feribota giriş yaptık.
Hı hı.
Saat kaçta hareket edecek onu da bilmiyoruz.
Saat bire geliyor.
Saat bire geliyor, hala hareket etmedi ve bu dırı dırı ses hep böyle asansörün çıkış sesi. Muhtemelen tamamen dolana kadar artık saat iki olur, üç olur, kaçta hareket edersek, kaçta oraya varırsak bunları da videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğiz.
Çok acıkmış. <laughs> Kıbrıs'ta ne yenir?
<laughs>
Gelecek videolarda.
Gelecek. O da gelecek. Günaydın. Saat yedi buçuk, daha henüz varmadık ama yedi buçuk Türkiye saatiyle mi Kıbrıs saatiyle mi onu tam olarak bilmiyorum. Çünkü Kıbrıs'la Türkiye arasında saat farkı var. Şu anda aslında Kıbrıs'ı görüyorum ve size de göstermek istedim. Evet. Kıbrıs'a az kaldı. Şurası şöyle. Şu muhtemelen Dipkarpaz tarafı olabilir ya da Kumburnu tarafı. Şöyle şu tarafa doğru komple Kıbrıs'ı görüyoruz. Bu arada feribot normalde bize çok sallanıyor demişlerdi. Ee, çok işte tedirgin olmuşlar yolcular ya da işte rahatsız olduklarını falan izlediğimiz videolar vardı. Ama şöyle söyleyeyim, biz dün akşam saat iki gibi hareket ettik. Yani tüm dolumu bitti feribotun. Sonrasında hareket ettikten sonra yani şu anda duyduğunuz bir ses varsa onun dışında hiçbir ses duymadık. Hiç sallanmadık. E, hatta bir feribotta olduğumuzu dahi unuttuk. Çok böyle derin, kesintisiz, rahat bir uyku uyuduğumuzu da söyleyebilirim. Yani hiç zorlayıcı ya da rahatsız edici bir tarafı yoktu feribotun açıkçası. Muhtemelen daha varmamıza bir, bir buçuk saat var diye düşünüyorum. Az kaldı. Şimdi bindiğimiz asansör gene yukarıya doğru çıkıyor. Araçlar geri geri bir şekilde asansöre biniyor. Tekrar alt kata iniyor. Az sağ. Devam. Hafif sol.
Camını kapatıyor. Ne oldu? Bir şey oldu. Durduk ama gene <laughs> devam ediyoruz.
Gelme. Gelme, durdurun oğlum, adam üstümüze düşecek lan. <laughs>
<laughs>
Durdursun bir ya.
Biri onu durdursun.
Vallahi ya geliyor ya.
Ama yönlendiren arkadaşlar çok ilgililer.
Aynen, çok iyi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Feribottan çıkıyoruz.
Kolay gelsin.
Ne tarafa?
Herkes böyle.
Herkes böyle gitti, biz de böyle gideceğiz. İyi hadi bakalım. Onlar bence başka <laughs> gemiye de gidebiliyor olabilir ama.
Şimdi galiba araç giriş işlemleri, gümrük. Hmm. Gümrüğe girdik. Ben bu arada arabayı açacağım muhtemelen karavanı.
Şimdi ne yapacağız? Şuralara falan gideceğiz bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hadi bakalım. Öğreneceğiz neler yapmamız gerektiğini.
Aynen. Ver bakalım evraklarımızı.
Şimdi burada araç e, için Kıbrıs sigortası yapacağız. Yani Türkiye'de bir sigortası var ama Kıbrıs'ta da bir sigorta yapılması lazım. O yüzden araç ordino ve sigorta kısmına geldik.
Hiç önemli bir şey değil. Şimdi başka ne yapıyoruz abi? Polis, gümrük. Polis, gümrük. Bir yere sığındık. Neler yaşadık onu anlatıyorum. O gümrük yerlerinde çok e, zaten polis kontrol noktalarında falan çekim yapmak yasak, onu söyleyeyim. Gemiden indik. Limana doğru gittik. Aracımızı ilk gördüğümüz müsait alana park ettik. Yaptığımız ilk iş Ordino diye bir belge çıkartmak oldu. Nerelerde? Şuralarda bir Ordino belgesi çıkarttık. yetmiş T L bugünün parasıyla. Bu arada e, ocağın sonundayız.
yirmi dokuz Ocak.
yirmi dokuz Ocak'tayız. Ondan sonra yetmiş lira buna verdik. Hemen böyle bir kutu gibi yer. Yan camdansa karavanımıza bir sigorta yaptırdık. Bu sigortamız ne kadar tuttu Yeşim, hatırlıyor musun?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz lira. bin sekiz yüz lira da sigortamız tuttu. Ee, ondan sonra polis kontrol noktasına gittik. Ee, bu bize verdikleri şöyle kağıt pasaportun üstüne yeni bir giriş damgası vurdular. Ondan sonra gümrük kontrol noktasına geçtik. Ee, aracımızın gerçekten karavan olup olmadığını sordular. Motosiklet var mı diye sordular. Ee, ordino belgelerini aldılar. Bize geçici bir ruhsat verdiler. Burada ruhsatımız buymuş. Ondan sonra hemen yan tarafından aracımızın içine bir şöyle bir geldiler. Baktılar, kontrol ettiler. Ondan sonra çıktık. Navigasyonumuz yok. Çevrim dışı haritaları indirdim ama e, şey yazamıyorum. Konum yazamıyorum. Böyle bir yine dar ara sokaklara girdik. Hani sudan çıkmış balık derler ya, tam olarak öyle olduk. Akdeniz'den çıktık, Kıbrıs'a trafik soldan, ara sokaklar, dar sokaklar falan derken bir belediye otoparkı bulduk. Yapacak işlerimiz var. E, onları halledelim. Birazdan buluşalım.
E, gelir gelmez hemen telefonlarımıza yeni hatlar aldık. Ben Turkcell aldım. kırk beş gigabayt internet bin T L'ye aldım. Tunç şu anda Telsim'de. O da kırk yedi gigabayt interneti yedi yüz T L'ye aldı. Birimizin hattı Turkcell, birimizinkisi Vodafone olsun. Hani hangisi nerede çeker bilemiyoruz. Aklınızda bulunsun, kırk yedi gigabayt internet artı üç yüz dakika konuşma yedi yüz T L Vodafone'da. E, kırk beş gigabayt internet Turkcell'de bin T L. Bir bölüm finalimize daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoyu burada sonlandırmak istedik. Çünkü bundan sonra çekeceğimiz tüm videolar, e, geziye dair olacak. Karavanla nerelerde konaklayacağımızı, karavanla başımıza neler geleceğini, <laughs> Kıbrıs'ta neler yaşayacağımızı anlatacağız. Buraya kadar sadece hani Kıbrıs'a nasıl karavanınızla geçebilirsiniz, bunun bilgisini vermek istedik.
Aynen, varsa eksikler sorabilirsiniz ya da bundan sonrası için öneriler, sorular varsa yorumlarda buluşabiliriz. Hemen bir bilgi daha vereyim madem finaldeyiz. Belediye otoparkları otuz T L. iki saat ve üzeri otuz lira. Uygun bence.
Çok iyi. Çok iyi. <laughs> O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.